Şu şu. Yok. Bu da pek sen var.
Bacı mı?
Bacım. Sen neredeydin kuzum? Ya kimi de bana anladın şunu lan?
Seslenmiyor da bak hele.
Sen.
Öz farkındalık Von Economo nöronları ile ilgili, yani kısaca VEN'lerle ilgili. VEN'ler 1-4 yaş arası dönemde dengelenir. Bütün nöronların %1'lik %2'lik kısmını oluşturur ve insanı insan yapan nöronlar deniliyor. Çünkü öz farkındalığınız olmadan, yani kendi varoluşunuzu deneyimlemeden çevredeki diğer şeyleri deneyimleyemezsiniz. Bununla ilgili yapılan öz farkındalık testi var. 20-24 aylık çocukların bir kısmı, yani 3'te 2'si bu testi geçebiliyorlar. Test çok basit. Ayna karşısındaki çocuğa bu kim diye soruluyor ve öncesinde çocuğa çaktırmadan burnuna bir leke yapılıyor. Çocuk eğer aynada kendisini fark edip lekeyi silmeye çalışıyorsa bu testi geçtiği varsayılmakta. Sosyal medyada şey görüyoruz işte, komedi amacıyla paylaşılan yaşlı insanların görüntüleri var. İşte aynada kendisiyle kavga ediyor ya da aynada kendisiyle konuşuyor. Bu öz farkındalık yitimiyle ilgili frontotemporal demans hastaları aslında bunlar. Yine bu testi bazı canlılar geçebiliyor. Mesela fillere yapıldığında filler geçebiliyorlar. Primatlara yapıldığında geçebiliyor. Ayılar geçemiyor mesela. İlginç olan o. Yani ayı kendi varoluşunu deneyimleyememiş. Ya da toplumca biz aslında bunun farkındayız. Mesela şey diyoruz, ayı gibi adam diyoruz. Hani kendi senin farkında değil. Kendi gücünün farkında olmadığında da bunu söylüyoruz. Oha fil gibi demiyoruz mesela.